Yaşasaydım aranızda olacaktım. Yaşasaydım sen ağlamayacaktın anne. Kahpe bir kurşun alnımdan vurmasaydı sizin gibi bayrak salacaktım meydanlarda. Omuz omuza yürüyecektik. Tıpkı serin bir sabah her şey vatan için diyerek dağlara yürüdüğüm kardeşlerim gibi. Zonguldaklı Teğmen'in Metin gibi. Kayseri'li Kayhan gibi. Yozgat Derol gibi. Konyalı Aydın gibi anne, omuz omuza yürüyecektik vatan için, vatanım için. Kahpe kurşun anlamdan vurmasaydı, sana mektup yazacaktım anne. Konyalı Aydın'ı anlatacaktım sana. Annesi ellerini kını yakıp git oğul demiş. Eğer o çakal sürüsünden korkarsan sütümü, emeğimi haram ederim demiş. Aydın korkmadı anne. Dağlar soğuktu silahlar ellerimize yapışıyordu. Yemin ederim silahlar ellerimize yapışıyordu ama Aydın üşümedi anne. Vuruldu düştü yere. Teybenim yere baktı. Karamanla vuruldu bayrağa baktı. Sivaslı vurulduğunda bir ay gökyüzünde parlıyordu anne. Anne biz kan kardeşiydik ama can kardeşi olmak farklıydı. Canımız bayrakta birleşsin diye dağlara girmiş o sabah. Canlar bayrakla birleşiyordu anne. Anne intikamım için mi sokaklardasın Anne Çaresizliğinden dolayı mı böyle ki ağlamaktasın Üzülme toprak kokul annem Üzülme sen gel kaprime mezarıma Gel ki melekler iniyor seni teselli için Ben seni seyrediyorum Doya doya yüzüne bakıyorum Sen de beni özleyince Ay yıldızda bayrağı seyret anne Teğmenim Metin söz verdi Anne Teğmenim Metin söz verdi. Kanınız yerde kalmayacak oğlum dedi. Biz ölmedik ki anne. Şehitler ölmez derdin ya sen. Melekler arkadaşımız oldu. Hem sadece ben değil. Trabzonlu da burada. Anne yemin ederim aydın elleri hala kınalı.